Şok Beşiktaş, teknik direktör Sergen Yalçın'ın göreve gelmesinin sonrasında transfer çalışmalarına hız verdi. Yeni dönemde kadroya kalite katmayı hedefleyen Beşiktaşlılar, listenin ilk sırasında yer alan Cengiz Ünder için sonuca ulaştı. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı ile Fenerbahçe Başkanı Ali Koç arasında yapılan görüşmeler sonunda anlaşma sağlandı. Cengiz Ünder ile anlaşma resmen sağlandı. Fenerbahçe, Cengiz Ünder'in satın alma opsiyonu ile beraber Beşiktaş'a kiralandığını resmen duyurdu. Fenerbahçe'den yapılan açıklamaya göre şöyle denildi: kulübümüz, oyuncumuz Cengiz Ünder'in satın alma opsiyonu ile birlikte kiralık transferi konusunda Beşiktaş Kulübü ile sezon sonuna kadar anlaşmaya varmıştır. Futbolcumuza sakatlıktan uzak bir sezon dileriz.